Kızım, çok mu kızdın bana?
Keşke söyleseydin bana anne.
Kızdın. Anlıyorum ben seni. Neden böyle yaptım? Niye izin vermiyorum? Niye böyle yapıyorum? Şimdi ben sana uzun uzun anlatsam da anlayamazsın. Ancak ileride anne olunca anlarsın. Ha dersin. Annem biliyormuş.
Ben sana kızamam anne. Sen benim en değerli varlığımsın. Annemsin. Haklıydın. Ben körleştim biraz. Bencilleştim. Ama sen bu haldeyken benim isteğimin ne kıymeti var ki?
Az mı geçtin Adem'den? Bitti mi şimdi?
Ben Adem'i seviyorum anne. Sen de biliyorsun. Hani demiştin ya, ben ölürsem anca o zaman kavuşursun Adem'e diye. Keşke demeseydin. Senin yerini kim doldurabilir anne? Herkesten vazgeçerim. Hiçbir yere gitmem. Yeter ki sen iyi ol.
Kuzum.
Üşüyeceksin annem. Ah. Sığamıyorsun değil mi hiçbir yere?
Halini görmen lazımdı anne. Herkesten beklerdi ama benden beklemezdi Fidan. Hayatta herkesten çok bana güvenirdi. En mutlu gününde bıraktım onu.
Onun en mutlu günüydü de senin değil miydi oğlum? İkiniz de kader kurbanısınız.
Kocaman adam oldun. Hala ananın kanatları altına mı sığınıyorsun?
Gelir gelmez gitme üstüne. Sığınacak tabii. Anasıyım ben. Başka kime sığınacak?
Yok. Kader seni doğru yola itiyor. Sen inat ediyorsun illa bu tarafa. Senin için doğru kız Esma. Öyle gizli kapaklı işler çevirmek değil sana yakışan.
Kader deyip kabul et diyorsun da baba. Abimin ölümüne kader demeyip beni neden suçluyorsun?
Çünkü suçlusu sensin.
Babaların yükünü oğulları çekermiş. Sen beni suçlamaya devam et baba. Ben bu yükü de çekerim. Senelerdir zaten çekiyorum. Bir gün anlayacaksın gerçek suçlu kim. İşte o zaman ben anlayacağım.
Oğlum.